Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Super Mario Bros'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Ümit. Lan Allah. Git senin bozdun. Şimdi sinir bozucu bir şey gelecek. Evet. Yani en sinir bozucusu. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar videoyu bas. Arkadaşlar videoyu başlatmayı unutmuşum. <laughs> Videoyu başlatmayı unutmuşum arkadaşlar. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Videoyu başlatmayı unuttum. Ve evet. Super Mario, Super Mario, Super Mario, Super Mario, Super Mario, Super Mario, Super Mario öldü. Neyse. Kayıttayız hala değil mi? Hmm. Arkadaşlar güç toplayıp geliyorum. Gerçekten güç toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Güç topladım ve geri geldim. Lanet burnum. E, oyunumuza başlayalım. Lan. Arkadaşlar diğer seneye başka bir başka bir zaman ben bunu daha güzel olacağım. Ve bir sürü oyun olacak. Mario da çekeceğim tabii. Seneye dedim zaten az var az. Ağustos'ta. iki bin on altı Ağustos günü. Ağustos'un yirmi birinde ya yeni bir şey olacak ya da olmayacak. Ama büyük ihtimalle olacak. Ailem almıyor falan değil. Arkadaşım unutmazsa inşallah. Düşüyordum lan.
<gasps> Düştüm. Bayrak bile koyuyor. Bayrak koyulmadan önce bir tane. Azıcık kalmış bayrak koyulmadan. Oh, şanslıyım. Ne kadar da şanslıyım. Hayır hayır hayır. Yürü git. Yürü git. İstemiyorum seni. Ay. Seni var ya alırım atarım. Ya ama var ya. Öleceğim. Öleceğim değil, öldüreceğim ha. Tövbe. Lan. Lan. Özür dilerim. Arkadaşlar az önce özür dilerim. Evet, burayı da bitirdik.
Dört canım kaldı. Buraya mı geldi? Oo arkadaşlar. <laughs> Videomuz altı dakikalık oldu. altı dakikalık olacak sanki. Çabuk bitirdim. Biraz daha uzun tutacağım ama. Diğer bölümlerde biraz yapacağım. Olmazsa on beş dakika yapmak istiyorum. Uzun tutmak istiyorum. Lan seni var ya. Lanet. Hadi ah be çıkmadı. Şöyle şöyle yaparak ve yıldızı alırım. Arkadaşlar burada burada yıldız almak ilkinde kolay. İkincisi bir biraz zor. Burada değil miydi? Neyse. Canımıza gitti ama ne yapalım. Arkadaşlar ip, ah işte ikincisi burada. Arkadaşlar ipin üstüne çok kalınca düşüyorsunuz. Mario dengesini kaybediyor ve düşüyor. İnanılmaz. Bakın. Aha. <laughs> Hareket etmezseniz düşüyorsunuz. Aman. Yamanım. Özel güç olmadan boss'u geçeyim mi derken <laughs> tam boss'un kapısına gelmişken geberdim. Başla. Aha arkadaşlar burada şöyle zıplıyorsunuz, giriyorsunuz. Ve bu da ne? Oh my god. Ve burada hazırlanıyorsunuz. Burada canavar manavar belki de vardır. Kimse bilemez. Geber.
Ateşe ateş atıyorum. Ne kadar da güzel bir laf. Hiç ateş atmadan dev canavarı yeneyim mi? Ha? Ha? Ne yapıyorsun ezik? Nereye lan? Ananı. Bu ne lan? Oha. Ben bunu ateşle öldürmek zorundayım. Bu ne? Buna mı basacağız? Ah. Aynen buna basacakmışız.